Tekerleği çevir. İyi, tecrübeli şoför direksiyona dokunur dokunmaz arabada neyin yanlış olduğunu anladı. Bugün size bir dakikada öğretip en az üç bin dolar tasarruf etmenizi sağlayacağım. İlk olarak arabayı çalıştırdıktan sonra direksiyon simidi titriyor. Hatta ellerimi uyuşturdu. Bu motorun bozuk olmasından değil, motorun yanındaki amortisörün pedi bozuk olduğu için. Yeni bir tane almak için on dolar harcayın. Sorun çözülebilir. İkinci olarak arabayı çalıştırdıktan sonra fren pedalına basın. Direksiyon simidi deli gibi titriyor. Pedalı bırakın ve titreme kayboluyor. Her iki ön tekerleğin fren disklerini cilalamak için yirmi dolar harcayın. Arıza çözülebilir. Üçüncü olarak araba sürerken direksiyon sürekli bir tarafa dönmeye devam ediyor. Bakın, tam da böyle. Rota ayarı için servete gerek yok. Tek yapmanız gereken sol ve sağ taraftaki lastikleri değiştirmek. Bir kuruş bile harcamanıza gerek yok. Arıza çözülebilir. Dördüncü olarak, direksiyonu çevirdiğinizde eşit olmayan bir kuvvet hissederseniz, direksiyon dişlisini değiştirmek için çok para harcamanıza gerek yok. Direksiyonun altındaki sabit hız mafsalını değiştirmek için sekiz dolar harcayın. Beşinci olarak, yüksek hızda sürerken direksiyon titriyorsa hız ne kadar artarsa titreme o kadar artar. Şasiyi tamir etmek için para harcamanıza gerek yok. Sadece ön iki tekerleğe balans yapmak için beş dolar harcayın. Altıncı olarak, direksiyon simidi boşluğu büyükse hafifçe salladığınızda tıngırdama sesi çıkarır. Direksiyon borusunun altındaki bu vidayı sıkmanız yeterli. Arıza çözülebilir. Yedinci olarak, direksiyon simidini çevirirken gıcırdama sesi geliyorsa amortisör üzerindeki düz yatağı değiştirmek için on dolar harcayın. Arıza çözülebilir. Gerçekten basit, değil mi? Beni takip edin ve her gün arabalar hakkında bilgi edinin.